Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Ezine Kemallı Köyü'ndeyiz. Ee, Kemallı Köyü tarihi Osmanlı'nın ilk kurulduğu dönemlere dayanan bir köy ve şu an e, bu köyde artık Kasım ayı geldi ve zeytin hasat dönemi başladı. Şu anda bizim bahçede zeytin hasatındayız arkadaşlarımızla birlikte. Ee, zeytin hasatı önemli bir dönemi temsil eder bu köyde, bizim köyümüzde. Herkes hareketlidir, tarlalar doludur, insanlar çalışır, bereket doludur. Ama maalesef bu yıl e, iklimsel şartlardan dolayı zeytinlerde pek fazla mahsul yok. Zaten zeytinlerde periyodisite denen bir yıl var, bir yıl yok olayı vardır. Geçen yıl var yılıydı, e, bu yıl yok yılı e, ve mahsul rekolte oldukça az. Şimdi bugün arkadaşlarla birlikte tarlaya geldik. Zeytin yaygılarımızı e, ağaçların altına serdik ve taraklar vasıtasıyla ve zeytin silkme makinesi vasıtasıyla ağaçların üzerindeki zeytin tanelerini düşürüyoruz. İmece usulüyle birlikte tarladaki mahsulleri toplamaya çalışıyoruz. Şimdi sabahtan beri çalışıyoruz. Birinci çuvalımızı doldurduk.
Maşallah bize.
Maşallah bize. Evet, birinci çuvalımızı doldurduk. Şimdi inşallah ikinci çuvalı da dolduracağız. Bugün ben bilerek çuval getirdim. Normalde artık köydeki zeytinyağı fabrikaları da modernizasyona gittiler. Artık dört yüz kiloluk büyük plastik kasalar var. Zeytinleri o kasaların içine dolduruyoruz. Paletler ve forklift yardımıyla taşıması da daha kolay oluyor. Artık insan gücüne çok fazla gerek kalmıyor. Forkliftlerle o zeytin kasaları taşınıyor. E, zeytinler de ezilmemiş oluyor. Önceden keten kakao çuvalları var. O kakao çuvallarının içine koyardık. Kakao çuvalları da büyüklüğüne göre işte doksan, yüz kilo, yüz on kilo olanlar vardı falan filan. E, yüz kilo kadar zeytin alıyor bir çuval. Ve e, o çuvalları da böyle zeytin ağacının dip sürgünlerinden yaptığımız kazıklar var. O onlarla bağlıyoruz. Şimdi az sonra şeyi göstereceğim size. Kazık nasıl yapılıyor çuvalın yanında göstereceğim. Böyle şeyi ucunu sivriltiyoruz. Buna kazık diyoruz. Uzunu, ucunu böyle sivrilttik. Böyle bir kazık yaptık bundan. İki tane oluyor. Az sonra şeyin yanındayken bunları göstereceğim. Bu keten çuvallar hava alabilen çuvallar ve zeytin tanesini içine koyduğumuz zaman uzun süre bekletmezseniz İçinde bozulmaz. Önceleri burada çok fazla zeytin ağacı yoktu. Fabrikada azdı. Ee, biraz beklemek zorunda kalabiliyordu. Şimdi bu süre azaldı. Yani bir en geç bir hafta içinde çıkartıyorlar. Daha önceki yıllarda köydeki fabrika az. Eski taş baskı dediğimiz sistem vardı. Orada işler ağır ilerliyor. Şimdi continue sisteme geçti. Continue sistem ne demek? Bugün öğleden sonra fabrikaya gittiğimizde göreceğiz. İngilizce'de continuous, süreklilik demek, devam eden demek. Yani hiç kesintiye uğramadan. Hatta present continuous tense vardır. <laughs> Bilirsiniz İngilizce'de. Oradaki işte continuous tense, continue dediğimiz şey o. Devam ediyor yani. Süreklilik arz ediyor. Efendim?
Meslek hastalığı.
Meslek hastalığı. <laughs> İlla bir yere bağlayacağım hocam. İngilizce öğretmeni olduğum için illa bağlayacağım. Orada zeytinler tartılıyor. Tartıldıktan sonra yıkama makinesine giriyor. Dakikada üç bin devirle dönen bıçaklarla doğranıyor. Hamur haline geliyor. Malaksörde yoğruluyor. Yoğurma süresi kırk dakika, bir saat değişebiliyor zeytinin durumuna göre. Ardından dekantörde sentrifüj etkisiyle ayrılıyor. Ve bu sistem hiç kesintiye uğramıyor. Onun için continue sistem diyorlar. Dekantörden sonra da separatör denen bir alet var. Oradan da yağ süzülüyor. İşte kara suyu ayrılıyor. Saf zeytinyağı geliyor. Hiç kesintiye uğramadığı için buna continue sistem diyorlar. Şimdi günümüzde zeytin hasadında modernleşmeye gidildi. Önceden sırıklarla toplanırdı. Şimdi makineyle toplanıyor. Önceden zeytinler toplandıktan sonra bu eski kakao çuvallarının içine konur. Fabrikaya öyle götürülürdü. Ama günümüzde artık paletlerle ve büyük plastik kasaların içine konarak toplanıyor. Bugün ben size eski dönemde zeytinleri çuvala koyduktan sonra ağzını nasıl kapatıyorduk, nasıl bağlıyorduk onu göstereceğim. Bunu yapmak için zeytin ağacının dibinden çıkan dip sürgünleri vardır. Bu dip sürgünlerin ucunu sivriltiyoruz. İki tane kazık yapıyoruz. Bu kazıkları şimdi ee, zeytinleri koyduk, hasat ettik, çuvalın içine koyduk. Ağzına kadar doldurduk. Önce birini eğiyoruz, diğerini de üstüne koyuyoruz. Dikiş diker gibi bir alttan, bir üstten, bir alttan, bir üstten bu kazıkla iki parçayı birleştiriyoruz. Şimdi burada bir parça, burada bir parça var. Bunu buradan aldık. Bunu da buradan aldık. İki tane parça var. Kalınca bir tane kazığı alıyoruz. Bu kazığın, ilk taktığımız kazığın altından getiriyoruz. Bunu böyle, bu diğer ucunu da Böyle taktık mı? Tamam. Ağzı kazıklandı. Hocam şu ağaçtan bir dal kopartır mısınız bana? Ya da şunu verin hocam, kopartmayın, şunu verin.
Şunu.
Lütfen. Evet. Şimdi tarlada toplanan zeytinler önceden iki türdü. Üst zeytinler, ağacın dalından toplananlar ve dip zeytinler. Üst zeytini topladığımız zaman dip zeytinlerle karışmasın diye böyle bir tane yaprak alırsınız. Çuvalın üstüne saplarsınız. Bu üst zeytin. Dip zeytinlerden ayırmak için işaret koyarsınız çuvalın üstüne. Şimdi fabrikaya gittiğimizde bu üst zeytin. Bugünkü hasadımız bereketli geçti. üç saatte üç çuvala yakın topladık. Ki bu hasadın olmadığı az dönemde bile e, bence iyi iş çıkardık üç saatte.
Bir de burası ilaçsız, doğal.
İlaçsız, evet hocam. Hiç ilaç atılmadı. Şimdi yemek yerken de anlatacağım. Babam benim zeytinliği sürerken traktörle kaza yaptı ve iki bin on bir senesinde vefat etti. Ondan beri ben yapıyorum zeytinlikleri. Ve e, babam zamanında biz daha fazla verim alıyorduk tarlalardan. Çünkü babam bazen gübre atıyordu. Ben gübre atmayı kestim. Gübre atmayı kestikten sonra o e, şeyler, e, ağaçlar strese girdi ve verim olayımız düştü. Bizim bir başka parselde tarlamız daha var. Orada mesela iki yüz ağaç var, yirmi dönüm yer. Bir buçuk tona yakın yağ alıyorduk. Ben yapmaya başladıktan sonra ağaçlara gübre falan atmadığım için, ilaç milaç hiçbir şey kullanmadığım için verim yarı yarıya düştü. Şimdi köyde bana mana bulanlar oldu. Ya işte yapmıyorsun, bakmıyorsun, tarlaya verim azaldı. Tamam, verim azaldı ama kalitemiz arttı. Yani kendi soframa koyduğum yağlar. Bu da tamam.
Geçen sene hatırlıyorsanız bir elli kilo efsane bir vardı.
Evet.
O bahsettiği hiç ellemeyen aynen orada.
Hiç, hiç traktör bile girmedi o tarlaya. Sürmedik. Ben Devrim Hoca gibi hiçbir şey yapma tarımını uyguluyorum. Bir tek hayvan gübresi atıyorum tarlaya. Burada da bir kere sürdük. Hiçbir şey yok yani, bakım yok. İşte bu da hiçbir şey yok, yapmıyoruz. Malç da yapmadık. Ee, bu geçen yıl geçen yıl misina ile biçtim ben bu koca tarlayı.
Öyle bir malç dağılıyor yani.
Zeytin hasadından önce biçtim. Sonra bir kere sürdüm. Aslında niye sürüyoruz? O da yangın tehlikesinden ötürü. Tarlalar sürülmezse yangın çıktığı zaman, ki burası da büyük risk altında, e, ağaçların yanma tehlikesi var. Yanmasın, yangın geçmesin diye sürüyoruz maalesef.
Sürme derken kaz ayağıyla değil mi?
Kaz ayağıyla, tiller diyoruz, kaz ayağıyla sürüyoruz. Ama benim bundan sonraki projem rotavatör denen dönen çarklı bıçaklar var. Onlarla sadece toprağın üst tarafından bir on santim üstü otları parçalayacak.
Otları parçalayacaksın.
Sadece o kadar.
Taşları da alırsanız işleriniz kolaylaşacak.
Evet.
Onları dikkatimi çekti.
Harika. Evet. Bugün bir, iki, iki buçuk çuvaldan biraz fazla topladık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.